Ee, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, ismim Muhammed Özdemir. Mayadem Teknoloji'nin ürün geliştirme ve operasyonlardan sorumlu genel müdür yardımcısıyım.
Son zamanlarda sizi özellikle etkileyen bir oyun ya da oyunlaştırma projesi oldu mu?
Son zamanlardaki favorim Gris diye bir oyun var. Biraz daha sanat temelli bir oyun diyebilirim. Yani buna sarmış <laughs> durumdayız arkadaşlarla. Epeyce onu oynuyoruz.
Tasarladığınız oyunlar arasında sizi en çok zorlayan proje hangisiydi ve bu süreç size ne öğretti?
Genel olarak biz çocuklara oyunlar geliştirdiğimiz için e, onlara zarar verici herhangi bir unsur koymayıp aynı zamanda onları da eğlendirmeyi göz önüne aldığımızdan dolayı genellikle bu unsur tüm oyun projelerimizde bizi zorlayan faktör olarak öne çıkıyor diyebilirim.
Türkiye gibi oyunlaştırmanın yeni yeni yaygınlaştığı yerlerde öğretim amaçlı oyun tasarımı için önerileriniz nelerdir?
E, açıkçası yakın zamanlarda güzel örnekler görmeye başladık. Oyunlaştırma güzel bir faktör. Biz bunu içerisine oyun da katarak yapmaya çalışıyoruz. Yani bir şeyi oynatarak öğretmek, işte bir e, konuyu anlatırken çocuğa bir oyunun içine bunu ekleyip aslında birebir deneyimlemesini sağlayarak öğretmek çok güzel sonuç veriyor. Bunu tavsiye edebilirim.
Teşekkür ederiz.